Bir önceki bölümümüzde Çağdaş Türkçe'de özellikle yabancı sözcüklerde görülen eğilimleri ele almıştık. Bu bölümde ise yazım ve söyleyişi sorunlu sözcüklerle başka dillerden alınan sözcüklerdeki yazım sorunlarına değineceğiz. Bugün elimizdeki kaynaklarla aslında hepimizin günlük hayatta karşılaştığı bir konuya odaklanıyoruz. Neden bazı kelimeleri sürekli yanlış yazıyoruz veya e, yanlış söylüyoruz? Yani doğru yazım neye göre belirleniyor? Bu incelememiz sadece bir dil bilgisi dersi değil aslında. Aynı zamanda Türkçenin farklı dillerle olan o zengin etkileşimini, dilin standartlaşma serüvenini anlama çabası.
Kesinlikle. Ve bu çabanın merkezinde de kaynağımızın da altını çizdiği gibi Türk Dil Kurumu var. T D K ve onun belirlediği kurallar. Ancak burada ilginç olan şu ki, yazım kuralları hani böyle mutlak doğrulardan çok dilin tutarlılığı ve anlaşılırlığı için alınmış kararlar aslında. Gelin bu kararların ardındaki mantığı ve sıkça yapılan hataların nedenlerini birlikte keşfedelim.
Peki, bu kararları verme yetkisi kimde? Kaynağımız bu konuda çok net. Türkiye'de bu yetki yasayla Türk Dil Kurumu'na verilmiş. Yani okullarda öğrendiğimiz, tereddüt ettiğimizde açıp baktığımız kaynak T D K'nın yazım kılavuzu.
Evet, otorite o.
Şimdi gelelim en can alıcı noktaya, o meşhur doğru yanlış listesine. Eminim bu listedeki bazı kelimeler size de çok tanıdık gelecek. Mesela e, orijinal değil, orijinal, döküman değil, doküman ya da benim favorim eşortman değil,
Eşortman. <laughs> O klasiği herkes yapar.
gardırop, entelektüel yerine tek L ile entelektüel. Liste uzayıp gidiyor.
Bu hataların temelinde genellikle e, iki ana sebep yatıyor. Birincisi bu kelimelerin çoğunun yabancı kökenli olması ve biz onları Türkçenin ses yapısına uydurarak, yani aslında duyduğumuz gibi yazmaya çalışıyoruz. İkincisi ise kelimenin orijinal yapısını, etimolojisini bilmememiz.
Yani müteahhit kelimesindeki o iki H'yı bilmediğimiz için mi tek H ile yazıyoruz?
Tam olarak bu. Ya da muvaffakiyet kelimesindeki ıh harfi gibi. Bu gibi detaylar kelimenin kökenine hakim olmadığımız için gözden kaçabiliyor. Bu bir duyma hatasından çok bir bilgi eksikliği aslında.
Anladım. Peki bu karmaşayı çözmek için belli kurallar yok mu? Kaynağımız ne diyor?
Olmaz olur mu? Var tabii. Alıntı kelimelerin yazımını bazı temel kurallara bağlıyor kaynağımız. Mesela kural bir. Bazı kelimeler dile o kadar yerleşmiş ki söylendiği gibi yazılıyor. İnci gibi, kent gibi. Ama bazıları var ki telaffuzu belki biraz farklılaşsa bile orijinal yazımı korunuyor. Beyzbol gibi, blender, kampüs gibi.
Orada ilginç bir ayrım var demek ki.
Kesinlikle var. Hatta daha da ilginç bir nokta, özellikle Arapça ve Farsçadan gelen kelimelerde karşımıza çıkıyor. İki ünsüzle biten kelimeleri düşünelim.
Türkçe'de kelime sonuna doğru bir ünsüz yığılması pek sevilmez. Dilimiz ne yapıyor? Araya bir ünlü sokuyor. Örneğin Arapçadaki sabır kelimesi bizde sabır oluyor. Zehir ise zehir. Bu dilin doğal bir refleksi. Kelimeyi kendi ses yapısına uyduruyor.
Vay, bu çok akıllıca. Kelimeyi kendine benzetiyor resmen. Ama batı kökenli kelimelerde durum tam tersi gibi değil mi? Mesela kelimenin başında gram, kral, kredi derken o ünsüzleri ayırmıyoruz. Veya kelime içinde sonunda elektrik, orkestra, film, lüks gibi bu ünsüz çiftlerini koruyoruz. Bu yüzden kulağa daha yabancı geliyorlar belki de.
Çok doğru bir tespit. Orada da ünsüzleri koruyoruz. Aynı şekilde batı kökenli kelimelerdeki G sesi de korunur. Biyografi, dogma gibi. Ama burada harika istisnalar var. Ve bu istisnalar bize dil hakkında kuraldan daha çok şey anlatıyor.
Nedir o istisnalar?
Coğrafya, fotoğraf ve topograf. Bu üç kelimede G sesi I'ya yani yumuşak G'ye dönüşmüş. Bu durum o kelimelerin artık dilimize ne kadar mal olduğunun, Türkçeleşme sürecinde ne kadar ileri gittiğinin somut bir kanıtı.
Çok ilginç. Yani bir kelime ne kadar yaygınlaşırsa dil onu o kadar kendine benzetiyor.
Aynen öyle, bir nevi evcilleştiriyor.
Konu sadece kelimelerle de sınırlı değil. Kaynağımız e, alfabemizde olmayan harflere de giriyor. Hani şu meşhur X, Q, W meselesi. Burada sanırım alıntı sözcük ile yabancı sözcük ayrımı devreye giriyor.
Bu ayrım çok kritik, evet. Mesela taksi kelimesi artık bir alıntı sözcüktür. Türkçenin bir parçası olmuştur. Ama bir metinde geçen şov kelimesi o an için kullanılan bir yabancı sözcüktür ve orijinal yazımı korunur. İşte bu ikisinin arasındaki sınır her zaman o kadar da keskin olmayabiliyor. Bu da yazımda karışıklıklara neden oluyor tabii.
Anladım. Ve tabii ki şapka işareti, yani düzeltme işareti. Onun da durumu ayrı bir muamma. Kaynağa göre üç temel işlevi var, değil mi?
Evet, üç temel işlevi var. Birincisi en bilineni, anlam karışıklığını önlemek. Hani kar yağışındaki kar ile ticari kazanç olan kar.
Tamam, bu cepte. İkincisi?
İkincisi, Arapça ve Farsçadan gelen ve bir şeyle ilgili olmayı bildiren nispet i'sini göstermek için. Milli derken, resmi derken o i'nin üzerine koyduğumuz işaret.
Ha, o aidiyet anlamını veren i yani.
Ta kendisi. Üçüncüsü ise e, ön damak sesleri olan G ve K'nin kalın ünlülerle yan yana geldiğinde ince okunduğunu belirtmek. Dergah derken, tezgah derken o A'yı incelten şey o işaret aslında.
Vay canına. O şapkanın böyle bir inceltme görevi olduğunu hiç düşünmemiştim. Gelelim en teknik ama en temel sorunlardan birine. Kaynak Arapçadan gelen ayn ve hemze seslerinden bahsediyor. Bunlar yazıda gösterilmiyor ama kelimelerin yapısını etkiliyor.
Hem de derinden etkiliyor, özellikle kelime sonundaysa ve kelime ek alacaksa. Bu sesler kelime sonundayken düşüyor ama kelime iyelik eki aldığında tekrar ortaya çıkabiliyor. Kaynak burada T D K'nın cami kelimesiyle ilgili kural değişikliğine dikkat çekiyor ki bu müthiş bir örnek.
Evet, eskiden e, camisi kullanımı vardı, değil mi?
Aynen öyle. Çok kafa karıştırıcıydı. Güncel kılavuzdaysa artık bu kural basitleştirildi. T D K bu istisnai durumu ortadan kaldırdı ve artık camisi şeklinde ek almasını standartlaştırdı. Tıpkı kedisi gibi.
Bu çok daha mantıklı olmuş.
Tabii ki. Bu dilin kurallarının zaman içinde nasıl evrilebildiğini, nasıl daha pratik hale gelebildiğini gösteren çok somut bir örnek.
Tüm bu detayları incelediğimizde şunu görüyoruz. Dilimizin yazım kuralları aslında onun tarihinin, farklı kültürlerle kurduğu bağların ve standart bir yazı dili oluşturma çabasının bir haritası gibi. Her kural, hatta her istisna bize bu zengin geçmiş hakkında bir ipucu veriyor.
Kesinlikle. Ve bu inceleme akla şu temel soruyu getiriyor. Dilin kuralları onu kullananların alışkanlıklarını mı şekillendirmeli, yoksa milyonlarca insanın kullandığı ve yaygınlaşan bir yanlış zamanla yeni doğru haline mi gelmeli? Hani o meşhur herkes böyle kullanıyor argümanı var ya, bu argüman dilin kurallarını değiştirmek için yeterli bir sebep midir? Bu dil planlamacılarının sürekli tartıştığı dinamik bir konu ve üzerinde düşünmeye gerçekten değer.
Gerçekten de öyle. Türk dili, edebiyatı, kültürü hakkında benzer içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkürler.